Sekizinci soru. Aşağıdaki şekillerde aynı büyüklükte iki ayrı cam levha üzerinde üslü ifadeler gösterilmiştir. Evet, şöyle bir genel olarak bir incelemek istiyorum. Burada farklı farklı parantezli ve parantezsiz üslü ifadeler var. Şimdi o konuyu aklımıza getirmeye çalışalım. Parantezli olunca ne oluyordu? Parantezsiz olunca ne oluyordu falan, değil mi? Tek kuvvet, çift kuvvet olaylarına falan gireceğiz galiba. Gene burada da aynı şeyler var. Hatta burada hep eksi birin kuvvetleri ağırlıkta var. Of, işimiz çok rahat yani. Sonuç bir çıkacak ama artı mı eksi mi ona karar vermeye çalışacağız gibi gözüküyor. Bakalım. Birinci cam levhadaki üslü ifadenin değeri bire eşit olanların bulunduğu dilimler kırmızıya. İkinci cam levhadaki üslü ifadelerde değeri eksi bire eşit olanların bulunduğu dilimler beyaza boyanıyor. Bunların dışındaki dilimler boyanmadan bırakılıyor. Güzel. Ne yapıyormuşuz? Birinci cam levhada değeri bire eşit olanları kırmızıya boyuyoruz. İkinci cam levhada değeri eksi bire eşit olanları beyaza boyuyoruz. Geri kalanları bırakıyoruz. Daha sonra bu iki cam levha hilal ve yıldız çakışacak şekilde üst üste konulduğunda üste gelen kırmızı ve beyaz renkli dilimlerin rengi pembe görünüyor. Ha, saydam ya bu camlar. Kırmızı ile beyazı bir araya getirince tabii kırmızının rengi açılıyor, pembeye dönüşüyor. O zaman burada tam üst üste denk gelenler eğer hem kırmızı ve beyaz bir aradaysa pembeye dönüşecek. Eğer üst üste gelmiyorlarsa kendi renklerinde gözükecek. Değil mi? Öyle gözüküyor. Cam levhalar üst üste konulduğunda görüntü ne olur? Evet. Yani bizim burada üst üste gelenleri bulmamız lazım. Kırmızıyı beyazı bulmamız lazım. Biz önce kırmızıyı ve beyazları ayrı ayrı ikisinden de hesaplayalım bakalım. Şimdi burada değeri bire eşit olanlar, yani artı bire eşit olanları hesaplayacağız ve kırmızıya boyayacağız. Şimdi yirmi üzeri birden başlayalım. Bir sayının birinci kuvveti kendisidir. O zaman bunu eledik. Eksi birin ikinci kuvveti e, negatif sayının çift kuvveti demeliyim çünkü parantez var burada. Parantez var ve üst çift sayı. O zaman negatif sayının çift kuvveti pozitiftir. E, birin karesi zaten bir. O zaman bu artı birdir. O zaman ben bunu ne yapıyorum? Kırmızıya boyuyorum. Güzel. Bakın şuradaki sağdaki ilk şeyimiz kırmızıya boyandı. Yani şöyle bir bakarsak burada e, boyanmamış şeyler mavi, şu beyaz, şu kırmızı, şu da pembe gözüküyor. Bir kere burada buranın kesinlikle kırmızı olması lazım ya da pembe olması lazım. Neden? Çünkü buradan beyaz gelirse beyazla kırmızı birbirini pembe yapacak. Ee, eğer buradan beyaz gelmezse burası kırmızı olarak kalacak. O zaman buranın kesinlikle ya kırmızı ya pembe olması lazım. Şu ilk sıradakinin elendi. Bu da elendi çünkü buranın eğer kırmızı da olması lazım. O zaman pembeye dönüşmesi lazımdı.
Bu olabilir. Çünkü pembeye dönüşmüş bakın. Bu olamaz. E, bitti. <laughs> Yani cevabımız C seçeneği. Bu kadar basitmiş. E, biz gene de yapalım. E, on sekiz üzeri bir belki sonuç bu kadar kolay bulunmayabilirdi. O yüzden devam edeceğim. Sayının birinci kuvveti kendisidir. birin yirminci kuvveti bire eşittir. O zaman bu da kırmızı olacak. Şıkka bakalım, C şıkkına doğru gidiyor mu? Evet, doğru gidiyor. sıfır üzeri iki sıfırın bir kuvveti gene sıfırdır. Burada bir diyebilirsiniz ama o tam tersi. ikinin sıfırıncı kuvveti bire eşittir. O yüzden bu da gitti. bir üzeri iki bire eşittir. O zaman bu da kırmızı. Bakalım. A pembeye dönüşmüş. O zaman demek ki öbürkü de boyanmış olacak. Negatif sayının tek kuvveti negatiftir. Elendi. Negatif sayı zaten eksi dördün birinci kuvveti. Bu da elendi. Güzel. Biz buradan kırmızıları belirledik. Hadi şimdi karşı tarafa gidelim ve pembeleri belirleyelim. Ben burada mavi yapacağım. Eksi bire eşit olanları belirleyeceğim. beşin birinci kuvveti beş. Bu gitti. Eksi birin beşinci kuvveti negatif sayının tek kuvveti olduğu için burayı beyaza boyayacağım. Bakın hem kırmızı hem beyaz bir araya geldiğinde neye dönüşecek? Buradaki gibi pembeye dönüşecek. O zaman her şey yolunda gidiyor. Devamına getirelim. otuzun birinci kuvveti zaten kendisidir. Onu elendi. Parantez var ve üst çift sayı. Negatif sayının çift kuvveti pozitiftir. Artı bire eşittir. Bu da elendi. Sayının kendisidir. Negatif sayının tek kuvveti negatiftir. O zaman burası da beyaz olacak. Negatif sayının çift kuvveti pozitiftir. Burada negatif sayının çift kuvveti varmış gibi gelebilir size. Fakat parantez yok. Parantez olmadığı zaman ne yapıyoruz? Negatif sayının çift kuvveti demiyoruz. Direkt sonuç negatiftir diyoruz. O zaman burası da beyaz oldu. Yani şöyle bir şıkkımıza bakarsak. Evet, bakın burası beyaz. Şundan kaynaklı. Şu ikisi bir araya geldiği için şurası pembe. Evet, şurada sadece kırmızı olduğu için ve şurada bir şey olmadığı için orası kırmızı. Şurası da pembeye dönüşmüştü. Zaten şurası pembe olan ya da kırmızı olan sadece C seçeneği var. O yüzden ben en başta C seçeneğini buldum ve olayı bitirdim. Dokuzuncu soru. Negatif bir tam sayının tek kuvvetinin değeri negatif, çift kuvvetinin değeri pozitiftir. Demek ki tam sayıların kuvvetiyle alakalı bir soru çıkacak karşıma. Zaten tabloları ve şuradaki şu sembolleri incelersek bu tablolardan bir üslü sayı oluşturacağımız kesin gibi gözüküyor. Ama şu yeşilin ne olduğunu anlamadım. Evet, soruyu okuyalım. Esma ile kardeşi bir bilgisayar oyunu oynuyorlar. Oyundaki kurala göre yeşil tuşa, o bir tuşmuş. Yeşil tuşa basıldığında bilgisayar tablolarda verilen sayılardan her defasında farklı bir tanesini seçerek birinci tablodan seçtiği sayıyı taban, ikinci tablodan seçtiği sayı kuvvet olacak şekilde birer üslü ifade yazıyor. Evet, burada önemli olan kavramlar nelerdir? Bakın kavramları iyi belirlememiz lazım. Bir kere her defasında farklı iki tane sayı seçecek. Yani her sayı bir defa kullanılacak, öyle söyleyelim.
Ve birinci tablodan seçilen taban olacak, ikinci tablodan seçilen kuvvet olacak. Peki sonra ne oluyormuş? Yazılan üslü ifadelerin değeri pozitifse tuşa basan oyuncu artı üç puan alıyor. Negatifse eksi bir puan alıyor. Yani sonucunun artı üç mü, eksi on mu, artı yüz mü olduğu önemli değil. Pozitifse üç puan alacağım. Negatifse eksi bir puan alacağım. Yani pozitiflik ya da negatifliği belirlemem benim için yeterli. Tamam. Oyuna ilk başlayan Esma dört defa tuşa basarak toplamda dört puan alıyor. Hmm, şimdi dört defa tuşa basacak Esma. E, dört defa tuşa bastığında dört farklı sonuç bulacak. Bu sonuçlardan artı üç veya eksi birer puan alacak ve sonucunun dörde eşit olmasını istiyorum. Artı dört puana eşit olmasını istiyorum. Peki bu nasıl mümkündür? İlk seçtiğinden üç puan alsa, ikinci seçtiğinden üç puan alsa altı puan oldu bile. E mecburen o zaman diğer seçtiklerinden eksi birer puan alacak. Peki bunun dışında başka bir şekilde dört puan elde edebilir miyim? Ee, anca yerlerini değiştiririm. Yani eksi bir, eksi bir, artı üç, artı üç ya da artı üçlerin eksi birlerin burada farklı şekillerde yerini değiştireceğiz ama mecburen iki tane artı üç puan alacak, iki tane eksi bir puan alacak. Yani bu ne demek oluyor? iki tane pozitif bilmeli, iki tane negatif bilmeli Esma. Ve buradaki sayılar bu şekilde elenecek. Buna göre dört defa tuşa basan kardeşinin aldığı puan en az kaçtır diyor. Kardeşini de en az puanı aldıracağız. Peki tamam. Şimdi burada e, o zaman kardeşinin mümkün olduğu kadar negatif sonuçlar bulması lazım gibi bir sonuç çıkıyor değil mi ortaya? Çünkü kardeşinin aldığı puanın en az olması ancak negatif sayılar bulmasıyla mümkündür. Çünkü negatif, negatif sayılar bulduğunda eksi bir puan alacak ve puanı azalacak. O zaman biz önce Esma'ya bir bu koşullar altında bir sayılarımızı seçtirelim. Geriye kalan sayılardan da negatif olanları kardeşine seçtirelim. Bu işi halledelim. Şimdi tablolara bakarsak bir tablo birde her şey negatif. Of. Yani tabanımızdaki sayı banko negatif. Peki bizim o zaman sonucumuzu belirleyen faktör ne olacak? Kuvvet. Kuvvetteki sayılar hepsi pozitif ve tabandaki sayı negatif olduğunda biz biliyoruz ki üstü çiftse sonuç pozitif oluyor, üstü tekse sonuç negatif oluyor. O zaman Esma'nın bir kere iki tane çift sonuç seçmesi lazım. Burada rastgele çift sayılardan birer tane seçeceğim. Birinci seçiminde e, tabanı dokuz, eksi dokuz gelsin. Burada ne olduğu önemli değil. Bakın sonucunun pozitif mi negatif mi olduğu önemli. Sadece bu önemli. Birinci de eksi dokuz seçsin Esma. Üstünü sekiz seçsin. sekiz çift sayı ya, o yüzden sekiz seçti.
İkinci de tabana eksi sekiz düşsün ve üstüne altı olsun. Çünkü çift sayı seçmem lazım gene. Evet, Esma şu anda artı üç puan aldı bile. iki tane artı üç puan aldı. Yani toplamda altı puanı aldırdık. Şimdi negatif puanlar almamız lazım. O zaman tabana eksi yedi gelsin. Üstüne tek sayı gelmek zorunda. Hadi yedi gelsin. Güzel. Bir tane daha kaldı. Eksi altı gelsin buraya. Üstüne tek sayı gelsin. dokuz gelsin. Evet, güzel. Şimdi Esma dört puanını aldı. Sıra kardeşine geçti. Kardeşi de dört defa tuşa basmış. dört defa tuşa bastığında hepsini negatif getirmeye çalışalım bakalım. Yani birincide eksi beş gelsin. Üstüne de beş gelsin. Hadi buradan eksi bir puan aldı. Çünkü sonucunun negatif çıkacağı kesin. İkincide eksi beş de kullandık bu arada. Şurada işaretlemeyi unuttum. İkincide eksi dört geldi diyelim. Üstüne de gene tek sayı getireceğim. üç. Sonuçta gene eksi bir puan alacak. Hadi diğerinde eksi üç geldi tabana. Üstüne de tek sayı geldi. bir. Anam, elimde tek sayı kalmadı. Ama hala dördüncü tuşa basmadım. O zaman dördüncü tuşta mecburen pozitif bir sayı gelecek ve üç puan alacak. Değil mi? Mesela örnek veriyorum. Eksi iki gelecek buraya. E, üstüne gelecek sayı ya iki ya dört. Hangisini getirirsem getireyim sonuç pozitif olacak. Artı üç puan alacak. Dolayısıyla kaybettiğimiz bütün puanları <laughs> mecburen geri alacağız. Ve en azından sıfır puanla yarışmayı tamamlamış olacak. İşte cevabımız bu şekilde. Evet, bu sorular en çok vakit kaybettiren soru tarzlarından birisidir. Deneme yanılma sorularıdır. Deneme yanılma sorularını bir deneme sınavında ya da L G S'de en sona bırakmakta fayda var. E, çünkü risktir. Bazen insan kendini kaybediyor deneyip <laughs> yanılırken ve çok fazla vakit kaybedebiliyor. Benim tavsiyem bu. onuncu soru. Negatif bir tam sayının tek kuvvetinin değeri negatif, çift kuvvetinin değeri pozitiftir. Gene üslü sayılarla alakalı bir soru var karşımızda. Bu bilgiler bu yüzden önemli. Şu an tam sayılar çözdüğümüz için hepsinde aynı şey olduğu için pek bir anlam ifade etmiyor ama buradaki bilgiler bize farklı konuların olduğu bir testte konuları çağrıştırıyor. Dolayısıyla burayı okuduktan sonra soruyu okuduğumuzda anlama ihtimalimiz artıyor. Kafamızdaki o konuyla alakalı kısımları hemen gözümüzün önüne getirebiliyoruz. Devam edelim. İnci birim karelere bölünmüş kağıt üzerinde oynanan bir oyun tasarlamıştır. üç adımdan oluşan bu oyunun, evet, şurada adımlarını anlatmaya başlamış. Altta da örnek diye bir şey var. Bakın, eğer anlamazsak örneği inceleyerek anlayabiliriz.
Birinci adımda bir başlangıç noktası ve üslü ifade belirliyoruz. Tamam. İkinci adımda başlangıç noktasından üslü ifadenin tabanındaki sayı pozitifse sağa doğru, negatifse sola doğru uzunluğu birim cinsinden bu sayının mutlak değerine eşit bir çizgi çiziyor. Bir daha okuyalım. Başlangıç noktasından üslü ifadenin tabanındaki sayı. Evet, odaklandığı şey tabanındaki sayı. Pozitifse sağa doğru, negatifse sola doğru, uzunluğu tabandaki sayının mutlak değeri kadar, yani negatif pozitif hiç umursamadan tabandaki sayı kadar bir çizgi çiziyoruz. Üçüncü adımdaysa ikinci adımda gelinen noktadan başlayıp üslü ifadenin değeri, bu sefer de üslü ifadenin değerine odaklandı bakın. Pozitifse yukarı doğru, negatifse aşağı doğru uzunluğu üslü ifadenin mutlak değerine eşit bir çizgi çekiyor. Yani uzunluğu kadar çizgi çekiyor. Tamam, anlaşıldı galiba ama gene bir de örneği de inceleyelim bakalım. Birinci adımda başlangıç noktasını belirlemiş, üslü ifadeyi belirlemiş. Şimdi sonra ikinci adıma geçiyor bakın. Üslü ifadenin tabanındaki sayıya bakıyor. Yani eksi ikiye bakıyor. Eksi iki negatif mi? Negatif. O zaman sola doğru iki birim, yani şuradaki tabandaki sayının mutlak değeri kadar bir çizgi çiziyor. Gelinen nokta şurası. Şimdi bu noktadan devam ederek, bakın bu noktadan devam etmiş. iki, eksi iki üzeri üçün sonucunu bulmuş. Eksi sekiz ve bunun sonucunun negatif olduğundan aşağı gitmiş ve sekiz birim aşağı gitmiş, çizmiş, olay bitmiş. Evet, İnci her seferinde başlangıç noktası A olacak şekilde boş bir kareli kağıt üzerinde bu oyunu arka arkaya üç defa oynuyor. Tamam. İnci'nin bu oyunlarda belirlediği üslü ifadeler şunlar olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi elde edilir? Evet, bu yaptığımız şeyi üç defa yapmamızı istiyor. Şurada yaptığımız şey bir örnekti. Biz şuradaki üslü sayıları baştan, sil baştan yapacağız. Burada şıklardan gitmek biraz zor gibi gözüküyor. Ben bunu kendi başıma yapmak istiyorum ya. Yani bunu direkt şurada boş kareli zeminde yapsak zaten daha sonra eleme yöntemiyle şıkları bayağı bir hallederiz gibi geliyor. Burada A sayısı, A noktası çok yukarıda verilmiş. Burada yukarıya çıkma ihtimalimiz de var. O yüzden ben bu A sayısını buradan siliyorum. Sizde böyle bir şans yok ama ben şöyle küçücük böyle bir kalemle sildim orayı. Sanki hiç yokmuş gibi düşünelim ve A noktasını şöyle ortalara bir yere getirelim. Tamam, A noktam burada. Şimdi ben bu A noktasından eksi üç üzeri iki üssü sayısında şu yapılan adımları yaparak başlıyorum. Bir kere tabanındaki sayı eksi üç. O zaman ben sola doğru gideceğim. Burada olduğu gibi ve üç birim gideceğim.
Tamam. Şu anda şıklara bakarsanız hiçbir şey anlamazsınız çünkü hepsinde bu var. Sonra e, gelinen noktadayım şimdi. Üstü ifadenin değerini hesaplıyorum. Eksi üçün karesi negatif sayının çift kuvveti pozitiftir. Artı dokuzdur. O zaman dokuz birim yukarıya gideceğim. üç, altı, dokuz bir tık açtım, sorun değil. Evet, bu şu anda bu aşamada şöyle bir L harfinin oluşması lazım. Evet, burada L harfi oluşmuş. Burada ters L oluşmuş. B şıkkını anında eleyebiliriz. Burada da L harfi oluşmuş. Burada da L harfi oluşmuş. Evet, en azından B seçeneğinden kurtulduk. Şimdi sıra geldi beş üzeri bire. Tabandaki sayı beş, yani pozitif. O zaman ben her seferinde A'dan mı başlıyorum yoksa geldiğim noktadan mı ya? Evet, bir daha okumam lazım. Her seferinde başlangıç noktası A olacak şekilde üç defa oynuyor. O zaman ben gene A'ya dönüyorum ve beş adım nereye gidiyorum? Sağa gidiyorum. iki, üç, dört, beş. Evet, güzel. Sonra üstü ifadenin sonucu kadar aşağıya da yukarı gideceğim. beş üzeri bir pozitiftir, değil mi? Kendisidir zaten. O zaman yukarıya gideceğim. beş adım daha. Evet, şu an benim karşımda böyle bir görüntü olması lazım. Evet, bu zaten elendi. Şu an bu da doğru gidiyor. Bu da doğru gidiyor. Yani C ya da D'deyiz şu anda biz. Evet, bunu da bulduk ve tekrar A'ya döndük. Şimdi eksi birin beşinci kuvvetini yapıyorum. Önce eksi biri yapıyorum. Eksi bir ne demektir? Negatif aşağı şey pardon sola doğru demektir. O zaman şuradan bir adım sola doğru geldim. Şimdi sonucu kadar aşağıya da yukarıya gideceğim. Eksi birin beşinci kuvveti negatif sayının tek kuvveti negatiftir. Yani eksi bire eşit bu. O zaman bir adım aşağıya gideceğim. Aşağıda da şöyle bir çentik olacak. Evet, şıklara bakarsak bu yukarı doğru yapmış. O zaman doğru seçeneğimiz D seçeneği çıkıyor. on birinci soru. Negatif tam sayının tek kuvveti negatif, çift kuvveti pozitiftir. Üslü sayıyla alakalı bir soru var karşımızda. Bir matematik öğretmeni tahtaya aşağıdaki iki tabloyu çizer. Burada parantezli, parantezsiz sayılar. Burada hep pozitif sayılar verilmiş. Burada negatif sayılar var. Bir tane de pozitif sayı var. Tamam. Öğrencilerden birinci tablodan seçecekleri sayıyı taban, ikinci tablodan seçecekleri sayıyı üst yaparak üslü ifadeler oluşturmalarını ister. Tamam, çok güzel. Buna göre oluşturabilecek üslü ifadelerin kaç tanesinin değeri pozitiftir? Evet, bize kaç tanesinin değerinin pozitif olduğunu söylüyor. Ee, o zaman e, negatif sayının çift kuvveti pozitiftir. Bunu biliyorum. Bir de pozitif sayıların bütün kuvvetleri pozitiftir. Doğru mu? O zaman tabanın bir kere pozitif olursa üstünün ne olduğu çok da fark etmez. Sonuç her halükarda pozitif çıkacak. O zaman tabanımız artı dört ise Her şey pozitiftir değil mi? Artı dördün birinci kuvveti pozitiftir. Artı dördün ikinci kuvveti pozitiftir. Artı dördün üçüncü kuvveti pozitiftir. Dördüncü kuvveti. Yani dört farklı sonuç bir kere pozitif çıktı buradan. dört tane sonuç cepte. Peki diğerlerine geçelim. Eksi biri eğer taban kabul edersem eksi birin çift kuvvetleri pozitiftir. Tek kuvvetleri negatiftir. Burada çift kuvvetler hangileri? iki ve dört. O zaman buradan iki tane gelecek. Tamam. Eksi ikinin taban olduğu durumdan gene aynı şekilde iki ve dördüncü kuvvetleri iki tane gelecek. Tamam. Eksi üçün taban olduğu durumda gene iki tane sonuç gelecek. Dolayısıyla bunların toplamı kadar sonucumuz olacak. altı, dört daha on tane sonuç pozitif olacak. on ikinci soru. Aşağıda klavyeden bir sayı girildikten sonra bir bilgisayar programının işlem zinciri verilmiştir. Bu işlem zincirine algoritma deniyor. Algoritma, yazılımla, programlamayla ilgilenirseniz belki görürsünüz. Bilgisayarlar bu şekilde adım adım hareket ediyorlar. Evet, birinci adımda girilen sayıyı okuyor. Demek ki biz bir sayı gireceğiz. Daha sonra bu birinci adımda bu program bu sayıyı okuyacak. Devam edelim. İkinci adımda sayının küpünü al. Yani küpü ne demekti? Üçüncü kuvvetiydi değil mi? Bir sayının küpü. Sonuç girilen sayıdan büyük ise beşinci adıma git. Değilse dördüncü adımdan devam et. Yani burada küpünü alıp sonucuyla sayıyı bir karşılaştıracağız. Karşılaştırdığımızda eğer sonuç girilen sayıdan büyükse beşinci adıma kestirmeden gideceğiz. beşinci adım neymiş? Sonucu ekrana yaz. Yani işlem bitti. Değilse dördüncü adımdan devam et. Hadi değil olduğunu farz edelim. Sonucu eksi bir ile çarp ve ikinci adımdan devam et. Yani gene sayının küpünü al. Tamam, programı anladık. Bu programda Kerem, Doruk, Orhan ve Bülent sırasıyla klavyelerden eksi üç, eksi iki, iki ve üç sayılarını giriyor. Hangisinin bilgisayar ekranına yazacak olan sonuç en büyüktür? Evet, biz burada e, kolay bir yöntemle bunu hemen şap diye anlayamayız. E, bu arkadaşların söylediği sayıları bir girerek hemen sonuçlarını bulmamız lazım. O zaman öncelikle Kerem'den başlayalım. Kerem e, eksi üç sayısını girmiş. Eksi üçü yazdık buraya. Eksi üçün küpünü alacağız ikinci adımda. Eksi üçün küpü nedir? Şöyle düşünürsek eksi üçün küpü. Burada parantez içinde yazmanızı özellikle tavsiye ederim. Arkadaşlar bir sayının e, kuvvet, yani üslü sayılar yapılırken e, bilinmeyen bir sayıya bir sayı yazdığınızda mutlaka böyle parantez içinde yazın, tamam mı? Eksi üçün üçüncü kuvveti negatif sayının tek kuvveti negatiftir. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi oluyor. O zaman burada yirmi yediyi bulduk. Sonuç girilen sayıdan büyük mü?
Eksi yirmi yedi eksi üçten büyük mü? Hayır. O zaman değilse dördüncü adımdan devam edeceğiz. Yani sonucu eksi bir ile çarpacağız. Eksi yirmi yediyi eksi bir ile çarparsak ne olur? Artı yirmi yedi olur. Artı yirmi yediyi şimdi ikinci adıma götüreceğim. Sayının küpünü alacağım. Uf. yirmi yedinin artı yirmi yedinin küpü. Şimdi bu çok büyük bir sayı değil mi? E, bunu hesaplamam gerekmiyor. Artı yirmi yedinin küpü zaten girilen sayıdan yani eksi üçten daha büyüktür. O zaman sonucu ekrana yazdık. Yani Kerem'de yirmi yedi üzeri üç. Bunu artı ya da eksi yazmam, artı yazmam fark etmiyor. Çünkü pozitif sayıların bütün kuvvetleri zaten pozitif olduğu için burada direkt yirmi yedinin üçüncü kuvveti yazmam yeterli olacaktır. Evet, Kerem'inkini bulduk. Aslında bulamadık da e, sabrediyorum. Bunu bulmak <laughs> çok zor çünkü. Hemen eksi ikiye bakalım. Eksi iki kim? Doruk. Eksi ikiyi yazdık. Hadi yazalım, şuraları bir sileyim. Eksi iki yazdık. Eksi ikinin küpünü alıyoruz. Ee, eksi ikinin küpü ne olacak? iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, eksi sekiz olacak. Eksi sekiz eksi ikiden büyük mü? Hayır. O zaman dördüncü adıma devam edeceğiz. Eksi sekizde eksi biri çarpacağız. Artı sekiz. Artı sekizi ikinci adıma götüreceğiz. Yani artı sekizin küpünü alacağız bu sefer. Artı sekizin küpünü de hesaplamıyorum arkadaşlar. Çünkü bunda da hesaplamadım. E, zaten pozitif olacağı için eksi ikiden kesinlikle büyük olacak. Dolayısıyla sonucu ekrana yazacağız. sekizin küpü. Evet, bu iş artık belli oldu değil mi? Bu sefer iki yazacağız Orhan'ın yerine. Orhan'a iki yazdığımızda e, iş değişecek mi? Değişecek. Neden? ikinin küpünü aldığımızda bu sefer pozitif çıkacak. Yani sekiz çıkacak. sekiz ikiden daha büyük değil mi? Daha büyük. O zaman direkt beşinci adıma git ve sonucu ekrana yaz. Yani sekiz. Diğerlerini de hesaplamadım ya. Ben bunda da hesaplamayayım ya. iki üzeri üç yazayım, olur mu? iki üzeri üç sekize eşitti ya. Böyle yazarsam birbiriyle karşılaştırmak çok kolay olacak çünkü. Son olarak da Bülent. Bülent de e, üç girmiş. O zaman ne olacak? üç, ikinci adımda üçün küpünü alacak. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi olacak. yirmi yedi üçten daha büyük olduğu için direkt sonucu ekrana yazacak. yirmi yedi. Yani üç üzeri üç. Evet, ekranda yazılacak sonuç hangisinde en büyüktür? Evet, üstlerinin hepsi aynı. Burada üç tane yirmi yediyi çarpacağız arkadaşlar. Burada üç tane sekizi çarpacağız. Burada üç tane ikiyi çarpacağız. Burada üç tane üç. Hangisinde daha büyük sonuç buluruz? Elbette çarpılan sayı büyükse sonuç da büyüktür. Yani yirmi yedinin büyük olduğu sonuç Kerem. O zaman ekranda yazılacak sonucun en büyük olduğu da kim olacak? Kerem'in girdiği sayı olacak. on üçüncü soru. Negatif bir tam sayının tek kuvveti negatif, çift kuvveti pozitiftir. Gene üslü sayılarla alakalı bir soru var karşımızda. Bir matematik öğretmeni üslü ifadelerle ilgili bir etkinlik kullanmak için aynı boyutlarda üzerinde beş adet tam sayı yazan taban kartları ile Üzerinde beş adet daire şeklinde delik ve bu deliklerin üzerinde birer pozitif tam sayı bulunan üst kartları hazırlamıştır. Şimdi hiçbir şey anlamadık değil mi? Şekle bakalım. Taban kartları ve üst kartları demek ki böyle şeylermiş. Sonra ne yapıyor? Elde edilen üst ifadeler. Nasıl yapmış ki bunu? Ha, bunu bunun üstüne koymuş. Üstü sayılar oluşmuş. Harika. Öğrencilerden seçtikleri üst kartın taban kartın üzerine köşeler çakışacak şekilde yerleştirmelerini ve elde ettikleri üst ifadelerin değerlerini bulmalarını istemiştir. Evet, aşağıda bir öğrencinin elde ettiği üst ifade görülmektedir. Çok güzel. Eksi ikinin birinci kuvveti, böyle hepsini bulabiliriz. Öğrencilerden Sevilay taban kartı olarak aşağıdaki kartı seçmiştir. Sevilay aşağıdaki üst kartlarından hangisini seçerse tüm üslü ifadelerin değeri pozitif olur. Evet arkadaşlar, bakın bunun üzerine şuradaki seçenekleri deneyeceğiz sırayla. Ve hangisinde pozitif sonuçlar çıktığını bulacağız. Peki ben bunu deneme yanılma yoluyla yaparsam benim zamanım artacak, uzayacak değil mi? O zaman biz burada öncelikle bir e, fikir üretelim kendimiz. Bir kere negatif sayı olduğu için bu sayı, bunun kuvvetinin kesinlikle ne olması lazım? Çift sayı olması lazım değil mi? Eksi dördün çift kuvveti ancak pozitif olur. O zaman birinci sayımız kesinlikle çift olacak. Bakın sadece bu bilgi bile D seçeneğinden kurtulmamızı sağladı. altı. altı pozitif sayı olduğu için bunun üstüne ne getirirsen getir zaten sonuç pozitif olacak. O yüzden ikinci sayılara hiç bakmıyorum bile. Üçüncü sayının negatif olması sonucun pozitif olması için üstünün mutlaka çift olmasını gerektirir. O zaman burası mutlaka, yani üçüncü sayı mutlaka çift olacak. Evet, <laughs> her şey yolunda. Dördüncü sayı da mutlaka çift olacak. Bu gitti. Evet, bu da gitti. İşte cevabımız ortaya çıktı. Evet arkadaşlar, taktik geliştirmek bu şekilde oluyor. Soruların hepsinin bir taktiği, mutlaka bir püf noktası, e, keşfetmeniz gereken bir sırrı vardır. Önemli olan sabırla o soruya, birazcık da merakla o soruya yaklaşmak.